Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a oynamaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta nasıl sizlere basit bir şekilde oyun kazanılabilir onu göstereceğim. Gerçi bu gameplay videosu olacak arkadaşlar. Normal oyun videosu olacaktır. Videomuzu geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. O zaman isterseniz dükkandan hemen başlayalım. Şuradan dükkandan ücretsiz şeylerimizi almaya. Gerçi sadece altın varmış. Hemen alalım. Buradan yükseltebileceğimiz hangisi var? Şu BA'yı bir yükseltelim. Gerçi adını da unuttum. Neydi bunun? Aynen BA'ydı. Hemen bugünkü karakterimiz hangisi? Bugün hangisiyle oynayalım arkadaşlar? Bugün madem BA'yı aldık, BA'yı yükseltip oynayalım.
Beautiful.
Seçelim hemen BA'dan. Hemen şu yeni etkinliklerden alalım. Bugün arkadaşlar savaş topu
Fascinating biosphere.
gol atmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Of the ecosystem.
Arada bir internet bayağı kötü oluyor arkadaşlar. Gel gel, nereye geliyorsun? Seni alalım. Gerçi lan adam kili çaldı ya.
Buzzing.
Bir daha çok iyi. Bu hala geziyor bak. Daha geziyor bak. Top nerede? Bir salsa topu. Hadi hadi, canı çok az. Çok iyi. Şu Hiko gel buraya Hiko. Hiko baba.
The hive never.
Ah be. Lan adam hala gidiyor topla lan. Bir adam alamadık.
Let's see what's buzzing.
PUBG Mobile'deki gibi böyle mikrofonu açıp söylesek aslında çok iyi olacak ya. Gel buraya. Hadi lan, hadi lan. Girdi girecek.
Buzz off. The hive never.
Ah be, adam tek attı bana. Lan var ya tam çizgide tuttu ya lan.
I'm so many specimens to discover.
Gel gel oraya. Beraberlikle bitmesin ya. Lan gel buraya. Lan lan gol atan kazanıyordu galiba. Ay azdı be. Lan son dakikadaydık ya. Lan o kadar da vurmuştuk ya. Neyse arkadaşlar, diğerlerinin telafisi olarak devam ediyoruz. Ana adam tek attı ya. Gelmesinler.
So many specimens to discover. Let's see what's buzzing.
Bizim adam götürüyor topu hala.
The hive never forgets.
Ah be. Tut onu, tut onu, tut onu. Aferin lan.
Be cool.
Top buraya gelmemesi lazım ya.
Be free. Buzz off.
Koru beni, koru beni. Ben gidiyorum arkadaşlar. Gol atmaya gidiyorum ben artık.
Can you be more annoying? Think of the ecosystem.
Lan salmıyor ki gideyim bir. Adamlar çok fena geliyor bu sefer, atacaklar gibi.
Let's see what's buzzing.
Tuttuk lan. Bir daha çok iyi lan. Acayip çevirdik ya. Şimdi hızlı bir şekilde gitmemiz lazım.
Buzz off. Think of the ecosystem.
Bizim adam kaleye girdi ya.
Let's go explore. Be free.
Güzel. Devam ediyoruz.
Can you think of the
Lan lan adam şey yapmış ya. Kalenin dibine bile gidemedik arkadaşlar.
specimens to discover?
Bu maç yine uzatmalara gidecek.
Think of the ecosystem.
Ya bu uzatmalarda yiyoruz zaten. Aha. En boktan oldu. En boktan oldu. En boktan. Hep zaten bunu yedik ya.
So many.
Neyse arkadaşlar, videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Gerçi şuradan bir savaş kutusu varmış, bir açalım bunu. Hala yükseltmeler geldi, bir karakter çıkmadı. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.